Liberalizme ne kadar yakınsınız? NATO konusunu sormak istiyorum. Zafer Partisi'nin NATO'ya bakış açısı nedir? Ama Avrupa bunu istiyor.
Bana ne?
Avrupa'ya bana ne dediğinizde ambargo uygulayabilir belki. AK Parti liberal miydi yani? Zafer Partisi devletçi ekonomiyi mi destekler? Demek değil sadece.
Bir dakika bir dakika, sen Atatürk genci değil misin? Avrupa Birliği bize ambargo uygulayacağım. Canı cehenneme Avrupa Birliği'ne.
Peki Türkiye'nin dışişlerinde bu kadar bağımsız olduğunu düşünüyor musunuz?
Verirlerse on milyonu onların evlerine yollarız, evlerinde baksınlar. O kadar çok yalan söyleniyor ki.
Bugün yanımda sevgili Ümit Özdağ var. Zafer Partisi Genel Başkanı. Aklımızda sorular var. Türk siyasetine infilak etti. Yani bomba gibi düştü. Bugün çok göz önünde bir insan ve bütün açıklamaları her yerde konuşuluyor. Sormak istediğimiz birkaç tane şey var. Öncelikle hoş geldiniz Ümit Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
Bomba gibi düşüyoruz.
<laughs> Bomba gibi düşüyorsunuz. Kesinlikle katılıyorum. Burada da çok güzel bir ortam yaratmışlar. Burada ne oluyor tam olarak ben tam anlamadım ama tatil gibi mi?
Burada bir gençlik kampımız var. Bundan bir süre önce AK Parti altı yüz Suriyeli genci beş yıldızlı otelde ağırlayacaklarını duyurdu.
Evet.
Biz tabii bunun bir haksızlık olduğunu düşünüyoruz Türk gençlerine. Biz de bunun üzerine Türk gençleri için bir yaz kampı yaptık. Otelimiz beş yıldızlı değil, milyonlarca yıldızlı. Çünkü çadırda yapıyoruz bu tatili.
Evet gördüm. Yukarıda çadırlar var.
Evet ve e, iki devre halinde gerçekleşiyor.
Çok güzel olmuş.
yüz öğrenci, üniversite öğrencisini burada tatile davet ettik. ellişerlik gruplar halinde. Olağanüstü de güzel geçiyor.
Nefis. Şimdi benim ilk konum ifade özgürlüğü üzerine olacak. Şahsi olarak en çok değer verdiğim mesele siyasette. Çünkü bir şeyi ifade edemeden sonuç olarak çözüme de ulaştıramıyorsun. Türkiye şu anda hasta fakat teşhis koyamıyor. Çünkü ifade etmemize izin vermiyorlar. Ve ben bütün partiler hakkında konuşuyorum ister istemez. Zafer Partisi hakkında da konuşuyoruz. Ve sizin partinizin kitlesinde diyeyim, belki politikanız böyle değildir ama daha agresif bir yapı görüyorum. Bu sizin politikalarınızdan mı kaynaklanıyor yoksa gençlerin heyecanından mı kaynaklanıyor? Ben Zafer Partisi'nin ve Ümit Özdağ'ın ifade özgürlüğüne bakış açısını çok merak ediyorum.
İfade özgürlüğü demokrasinin, düşünce hürriyetinin vazgeçilmez bir parçası ve onsuz uygarlık oluşması mümkün değil. Türk milleti ne zaman uygarlıkta büyük bir mesafe kaydettiyse o dönemlerde toplumumuzda ve devletlerimizde ifade özgürlüğünün, fikir hürriyetinin zirveye çıktığı dönemler. Ne zaman fikir hürriyetini kısıtlıyorsak o dönemlerde de hem biz hem mensup olduğumuz medeniyet gerileme ve çöküş süreci yaşıyor. Eğer Türkiye'yi tekrar bir yükselişe sokmak istiyorsak ekonomik anlamda, kültürel anlamda bunun birinci şartı fikir özgürlüğünü mutlak anlamda sağlamak. Fikirden korkmayacaksınız. Başkaları için tehdit oluşturmadığı sürece, başkalarının hürriyetlerini kısıtlamadığı sürece herkes dilediği görüşü anlatabilmeli, savunabilmeli ve arkasında durabilmeli. Sizin sorunuzun ikinci bölümüne verilecek cevapsa Zafer Partisi'nin sosyal medyada destekleyicilerinin, taraftarlarının agresif olduğunu söylediniz galiba.
Biraz öyle.
Evet, kesinlikle ifade edeyim ki sosyal medyada Zafer Partisi'ni destekleyen kitlenin çok büyük bir bölümü gençlerden oluşuyor.
Evet, evet.
Gençler kızgınlar, haklı olarak Öfkeliler. Türkiye'nin nasıl bir felakete sürüklendiğini görüyorlar. Büyük bir bölümü umudunu yitirmişti. Türkiye ile ilgili heyecanlarını yitirmişti. Yurt dışına gitmeyi, Türkiye'den tamamen ayrılmayı düşünüyorlardı. İşte böyle bir ortamda biz Zafer Partisi olarak siz Z kuşağı değil, siz Atatürk'ün ey Türk gençliğisiniz. Atatürk'ü seviyorsunuz, samimi olarak bağlısınız ve bu sevginin, bu bağlılığın ama bir turistin Türkiye'yi sevmesinden farklı olması gerekir. Atatürk size bir görev verdi. Bunu gençliğe hitabında ortaya koydu. Atatürk'ü gerçekten seviyorsanız bu göreve sahip çıkın dedik. Türk gençliği de bu göreve sahip çıktı. Şimdi onun heyecanını yaşıyor. Aynı zamanda Türkiye'de olanlardan dolayı, gördüklerinden dolayı, yapılan haksızlıklar, adaletsizliklerden dolayı da büyük bir öfkeyi içinde taşıyor gençlik.
Evet.
Zafer Partisi'ni destekleyen gençlik bilinçli ve bilgili, araştırıyor, kıyaslıyor ve sonuçta inanıyor bir fikrin doğruluğuna. Bu doğru bulduğu fikri de kararlı bir şekilde savunuyor. Ben buna doğrusu saldırgan veya agresif demem, inançlı ve kararlı bir duruş derim.
Görev bilincinde.
Evet ve bizim de Zafer Partisi olarak politikadaki duruşumuz kararlı, tavizsiz, açık ve net olduğu için partinin bu politik duruşuyla partiyi destekleyenlerin politik duruşu ve tavrı arasında da benzerlik var.
Anladım. Ekonomi politikanız genel olarak anlaşılmıyor. Yani Zafer Partisi'nin ekonomi politikası nedir dediğimizde çok çok fazla sığınmacılar hakkında konuşulduğu için sadece sığınmacıları mı gönderecek, ekonomi hakkında neler yapılacak, özellikle devletçi ekonomi politikasına sahip olduğunuz yönünde, bunu savunduğunuz yönünde eleştiriler alıyorsunuz. Böyle midir? Zafer Partisi devletçi ekonomiyi mi destekler?
Zafer Partisi televizyonlarda büyük bir ambargo ile karşı karşıya, basında büyük bir ambargo ile karşı karşıya. Ancak sosyal medya üzerinden kendisini dolaşarak anlattığı zaman anlatabiliyor.
Hı hı.
Ondan dolayı da sığınmacılar konusunda geliştirmiş olduğu Anadolu Kalesi projesi dışındaki diğer projelerini topluma yeterli şekilde iletmesi mümkün olmadı. Biz de bir strateji izliyoruz. Önce her şeyi anlatmaktansa bir konuyu, bütün konuların, meselelerin ana meselesini ortaya koyup ondan sonra diğerlerine ağırlık vermeyi tercih ettik. Sığınmacılar gitmeden Türkiye ekonomik sorunlarını çözemez. Çünkü yılda dokuz milyar dolara yakın bir parayı sığınmacılar için harcıyoruz.
Toplam yüz milyar dolar diyordunuz.
Şimdiye kadar yüz milyar dolar harcadık. Yılda yedi milyar dolar dünyanın değişik ülkelerine insani yardım yapıyor AK Parti. Oysa Türkiye'de de insanlar yaşıyor. Bunu toplayın on altı milyar doları zaten atıyoruz her sene.
Evet.
Kabul edilebilir değil ve bunu çözmemiz gerek. Türkiye'nin dört büyük probleminin olduğunu, devlet krizi, ekonomik kriz, milli birlik krizi ve sığınmacılar krizi karşımıza çıktığını görüyoruz ve ekonomik krizi aşmak için de tüketim ekonomisinden üretim ekonomisine geçmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Biz politikalarımızı devletçi politikalar olarak tanımlamıyoruz. Ancak son kırk yılda dünyada neoliberal ekonomik model hakim oldu. Bu üretimden kopuk, paradan para kazanmayı hedefleyen bir ekonomik modeldi. Bu ekonomik modeli kendi bünyesine uygulayarak başarılı olan mesela Çin Halk Cumhuriyeti, Avrupa Birliği oldu ama onlar üretimden koparak yapmadılar. Aksine dünyadaki parayı kendi ülkelerinde yatırıma dönüştürdüler ve üretime dönüştürdüler. Türkiye ise bu süreyi üretimden koparak, borçla geçinerek, Geliri kadar değil kredisi kadar yaşayarak, yani geleceği borçlanarak geçirdi. Bugün ödeme vakti geldi. Biz bu ödeme vakti geldiğinde üretmeyen bir ülkeyiz. Borcu borçla dönüştürmeye çalışıyoruz. Artık satacak bir şey de kalmadığı için coğrafyamız satılıyor, arazilerimiz satılıyor, yeraltı kaynaklarımız satılıyor, vatandaşlığımız satılıyor. Şimdi buradan yeni borçlar alarak çıkamayız. Onun için biz Zafer Partisi olarak diyoruz ki artık bir tasarruf dönemine girmeliyiz. Devlet olağanüstü, gereksiz, acil olmayan ve büyük israfa neden olan paralar harcıyor. Bu tür yatırımları durdurmalıyız.
Bunun en başına saray geliyor herhalde.
Sadece saray değil. Bakın Kanal İstanbul diye bir deli bir projeden bahsediliyor.
Evet.
Kullanılmayan köprüler inşa ediyoruz. Kullanılmayan havaalanları inşa ediyoruz. Kullanılmayan otoyollar inşa ediyoruz. Ve Türkiye'nin birçok kaynağı israf ediliyor. Ne gibi? Devlet büyük büyük binalara taşınıyor. Kendi binalarından çıkıp onlara milyonlarca dolar kira veriliyor. Araçlar kiralanıyor. İktidar yanları dört beş maaş birden alıyor. İktidar yanlısı yandaş şirketlerin vergi borçları affediliyor. Ama öbür taraftan öğrencinin gırtlağına biniyor K Y K borcunu tahsil etmek için. Özetle bu ekonomik modelin devam etmesi mümkün değil. Peki bizim önerdiğimiz model ne? Planlı sürdürülebilir kalkınma modeli. iki bin on birde kapatılan Devlet Planlama Teşkilatı'nı tekrar açacağız. Devlet önümüzdeki on iki senede Türkiye'nin acil ihtiyaçları neler? Devletin yapması gereken onların planlamasını yapacak. Mesela bugün Türkiye için acil ihtiyaç saray inşaatı değil ama üniversite öğrencilerinin tek başına kalabileceği, bir öğrencinin bir odada kalabileceği yurt inşaatı. Ben Almanya'da yaptım tahsilimi. bin dokuz yüz seksenden seksen beşe kadar yurtta kaldım ve tek kişilik odada kaldım. Bundan kırk sene önce. Bugün Türkiye'de iki bin yirmi ikide hem de pandemi şartlarında sekiz öğrenci aynı odada kalıyor. İnanılır gibi değil. Biz bu ekonomik modeli oturturken aynı zamanda gerçek serbest piyasa ekonomisini de getireceğiz. Çünkü bugün gerçek serbest piyasa ekonomisi de yok. Neden? E bir ülkede devlet ihalelerinin büyük bir bölümünü beş şirket alıyorsa zaten orada serbest piyasa yok demek. Tabii bu beş şirketin de ortakları var devlet içerisinde. İhale kanunu iki yüzden fazla kez değişmiş. Yani ona vermek için ihale kanunu değiştiriyor, sonra öbürüne vermek için değiştiriyor. Böyle bir ekonomi gitmez. Biz sanayide ve tarımda üretimi savunuyoruz. Burada özel sektörü de özellikle ileri teknoloji, yani katma değeri yüksek ürünler konusunda yatırımlarda kredilerle destekleyeceğiz. Biz artık A V M inşa edilsin istemiyoruz. Biz fabrikalar ve atölyeler inşa edilsin. Türkiye tekrar üretmeye başlasın istiyoruz. Bundan dolayı da bütün ekonomik kalkınma sürecini tasarladık. Sanayinin bütün Türkiye'ye yayılmasını, çünkü her şey Marmara bölgesinde toplandı. Burası bir depreme doğru hızla ilerliyor. Yani İstanbul'da oto yedek parça sanayi olmaz. İstanbul'da tekstil olmaz. Bizim İstanbul üç sıfır diye bir projemiz var. İstanbul'da high-tech, yüksek teknoloji olacak. İstanbul'da ilaç sanayi olacak. İstanbul'da yazılım sanayi olacak. İstanbul'da mikroçip bilgisayar olacak. İstanbul'da sağlık merkezi olacak. İstanbul kültür turizm merkezi olacak. Ama biz ağır sanayiyi Zonguldak liman olmak üzere Bursa ve Ankara'ya uzanan hatta alacağız. Keza orta ölçekli sanayi için Trabzon'u liman olarak düşünüyoruz. Erzincan'dan Van'a kadar uzanan bölgeyi de orta ölçekli sanayinin yerleşeceği, aynı zamanda hayvancılık ve hayvancılığa dayalı sanayi yerleşeceği merkez olarak düşünüyoruz. Üçüncü bölgemiz Konya'dan başlayıp Mersin, İskenderun limanları ve buradan da Mardin'e kadar uzanan bölge. GAP'ı da içine alacak. Hem orta ölçekli sanayinin yerleştiği bölge olacak hem de tarım ve tarıma dayalı sanayi kollarının yerleştiği bölge olacak. Ve dördüncüsü de İzmir liman olmak üzere Afyon'a kadar olan bölge. Burası da ileri teknoloji ve madencilikle ilgili ana bölgemiz olacak. Ama Aydın Türkiye'de tarımın ana merkezlerinden bir tanesi. Muhteşem bir verimi ifade eder. Balıkesir keza hayvancılık, tarım alanında. Buralara yönelik özel projeler geliştireceğiz. Muğla, bakın burası Türkiye'nin turizm merkezi. Özetle biz bütün detaylarıyla Türkiye'nin ekonomik yeniden üretim sürecini planlamış durumdayız. Peki bunu niye yeterince anlatmadık? Çünkü bakın ben size bu telefonu atsam tutarsınız. Neden? Bir tane çünkü. Ama elimde dört tane telefon olsa dördünü birden fırlatsam hiçbirisini yakalamazsın. Partilerin kendilerini anlatma süreçlerinde de milyonlarca insana bir şeyi anlatmak, önce onu vurgulamak, o anlaşıldıktan sonra diğer konulara geçmek daha verimlidir.
Bu bir strateji yani.
Biz de onu yapıyoruz. Tabii bu aynı zamanda bir strateji.
Devlet fabrika açacak değil de devlet fabrika açana destek olacak.
Hem o hem de yüksek teknoloji alanında mesela petrokimyada Türkiye'nin büyük petrokimya tesisine ihtiyacı var. Bugün kapasitenin beş katı. yirmi milyar dolarlık bir yatırımdan bahsediyoruz. Bunu devlet dışında Türkiye'de kimse yapamaz. Ama biz bunu yapmak zorundayız.
Özel sektör niçin bunu yapamaz?
Çok büyük bir yatırım çünkü. Mesela uçak teknolojisi. Türkiye'nin artık savunma sanayinde bunu yapması lazım. Yüksek irtifa hava savunma sistemleri. Burada devlet üretim süreci içerisinde olacak. Bize şöyle bir masal anlatılıyor. Efendim devlet sanayide olmaz. Amerika Birleşik Devletleri, Fransa, İngiltere, İtalya, İspanya'da devletin sanayide ve ekonomideki oranı Türkiye'dekinden daha fazla.
Ama Türkiye'deki serbest piyasayla Amerika'daki serbest piyasanın aynı olduğunu düşünmüyorum.
Ama orada devlet ekonominin içinde daha güçlü. Neden? Çünkü o ülkenin bunu gerektiriyor bir. İki, dünyanın en önemli sanayi kalkınmasını gerçekleştiren ülke son kırk yılda hangi ülke? Çin Halk Cumhuriyeti. Devlet kapitalizmiyle yapıyor onu değil mi? Evet.
Ama Çin'de çok ucuz işçi yok mu?
Artık Çin'deki maaşlar eski ucuzluğunda değil, yani düşüklüğünde değil ve bunu başarılı yönettiler. Özetle biz devletin ekonomide yer alması gerektiğini düşünüyoruz.
Bir dönem Çin ekonomi politikasını uygulayacağız diye bir olay da çıkmıştı. Siz buna mı yakınsınız daha çok?
Hayır. Ben sadece onu örnek olarak verdim.
Liberalizme ne kadar yakınsınız?
Biz liberal değiliz.
Kesin net.
Net, tabii çok net. Yani liberal ekonomiyi desteklemiyoruz. Biz sürdürülebilir planlı kalkınmanın gerçekleştiği bir süreci Türkiye'nin yaşaması gerektiğini düşünüyoruz. Ve son yirmi yıl işte Türkiye'de liberalizmin ve neoliberal ekonomik politikaların bıraktığı miras. Bu ekonomik mirası neoliberal ekonomik politikalarla ve yeni borçlanma politikalarıyla tasfiye etmemiz mümkün değil. Mesela gençlik iş istiyor.
AK Parti liberal miydi?
Efendim?
AK Parti liberal miydi yani?
Hayır, AK Parti neoliberal ekonomik politikalar uyguladı. Şu anda bunu yaşıyoruz zaten. Evet.
Çok fazla konuşulmayan bir konu. Erdoğan çok net bir şekilde bunu söylüyor. Bugün fahiş bir şekilde alkolde vergi var. Tüketirsin, tüketmezsin ama şunu net bir şekilde biliyoruz. Bu insanın yaşam tarzına müdahale artık bu vergiler. Siz bu konu hakkında bir düzenleme yapacak mısınız?
Bakın şöyle, içki fiyatları o kadar yükseldi ki uyuşturucu kullanımı arttı ve e, sahte içki yapımı arttı.
Sahte içki yapımı da
Bundan ölümler arttı. Meseleyi sadece içki pahalılığı, sigara pahalılığı üzerine oturtmamak lazım. Mesele vergi sisteminin yeniden düzenlenmesi. Doğrudan vergilerin tekrar ekonomi içerisindeki payının, devletin gelirleri içerisindeki payının artması gerektiğini ve dolaylı vergilerin oranının da düşmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü bir milyarder de ekmeği alıyor, aynı vergiyi veriyor. Asgari ücret alan birisi de aynı vergiyi veriyor. Bu kabul edilebilir değil. bin dokuz yüz seksenli hatta doksanlı yıllarda bugüne göre çok daha yüksekken doğrudan vergilerin ekonomi içindeki payı şimdi en alt seviyesine düştü ve dediğiniz gibi belirli kalemlere yüklenerek bu kalemler üzerinden gelir üretilmeye çalışılıyor. Bu bir çıkış yolu değil. Türkiye için çıkış yolu tekrar üretime dönmek. Bu da sanayi üretimi olmadan olmaz. Yüksek katma değerli üretim olmadan olmaz. Şimdi bak bakın biraz önce bir konuşma yaptık. Bizim bu konuşmamızı kayda alan makinenin ne kadar tuttuğunu. Arkadaşımız da dedi ki lens fiyatları o kadar pahalandı ve o kadar döviz yükseliyor ki ne olduğunu ben de bilmiyorum artık. İşte katma değer bu. Bunu üretiyorsanız ve burada iyiyseniz kendinize bir bağımlılık yaratıyorsunuz. Mesela odaklan bir konuya ekonomide ve orada en mükemmel ol sen. Biz de bunu sanayide bir strateji olarak belirleyeceğiz ve dünyada belirli ürünler, belirli Türk ürünleri, üzerinde Türk malı yazan ürünler dünyanın en iyi ürünleri olacak o konuda. Bunun için de tabii planlama gerek. Bu iş plansız olmaz.
O yüzden ilk adım Devlet Planlama Teşkilatı.
Onun için Devlet Planlama Teşkilatımızı.
Yalnız ben şeyin noktasını anlamadım. Dediniz ya bir milyarder de ekmeği aynı vergiyi ödüyor. Bir asgari ücretle çalışan da aynı vergi ödüyor.
Hı hı.
Ekmeği alan milyarderin daha mı fazla vergi ödemesinden yanasınız?
Gelirine göre ödemeli ve doğrudan ödemeli. Yoksa ekmeğe farklı vergi ödemesinden bahsetmiyorum.
Bildiğim kadarıyla A B Türkiye'ye altı milyar dolar civarı bir para yardımı gönderiyor bu mülteciler için ya da sığınmacılar için.
Hı, evet.
Şimdi bu sığınmacıları göndermek istediğimiz zaman Avrupa bize bir ambargo uygulayabilir, A B ülkeleri başka şeyler yapabilir, izin vermeyebilir. Bunu nasıl sağlayacağız? Yani sonuç olarak bize ödenen bir para var burada.
O parayı almayız.
Öyle ama alındı.
Tamam, bitti, harcadık, bitti zaten.
Yani geri göndermek istediğimizde diğer ülkelerin bir ambargo uygulayacağını falan.
Nasıl ambargo uygulayacak? Ne hakla uygulayacaklar?
Sonuç olarak Avrupa bugün burayı bir baraj olarak kullanıyor ve diğer tarafa geçmesini istemiyor.
Tamam. Bakın siz söylüyorsunuz, baraj olarak kullanıyor.
Evet, kesinlikle öyle.
Ben de baraj olarak kullanılmak istemiyorum.
Ama Avrupa bunu istiyor.
Bana ne?
Avrupa'ya bana ne dediğinizde ambargo uygulayabilir belki.
Ne ambargosu uygulayacak kardeşim? Bir söylesene bakayım bana.
Çok yoğun siyasi ilişkilerimiz var.
Tamam.
İran'la da öyle.
Bak böyle bir meseleye yaklaşırsan köle olmayı kabul edersin. Bir dakika bir dakika, sen Atatürk genci değil misin?
Demek değil sadece Atatürk genciyiz tabii ki.
Peki on dokuz Mayıs'ta Atatürk gel deseydi sana ne derdin? Ben kusura bakma, karşımızda çok büyük bir zafer kazanmış bir Avrupa var, bir dünya var. Ben seninle birlikte mücadele edemem. Gidip bunlarla uzlaşalım ve manda olmayı kabul edelim mi derdin? Yoksa Mustafa Kemal'le birlikte Erzurum'a ve Sivas'a gider miydin? Giderdin muhtemelen.
Tabii ki.
Tamam. O zaman bu soruyu sorma. Avrupa Birliği bize ambargo uygulayacak. Canı cehenneme Avrupa Birliği'ni.
Bak, tekrar ediyorum, canı cehenneme Avrupa Birliği'ne. İstiyorlarsa hepsini Avrupa Birliği'ne yollayalım. Üzerine biz altı milyar dolar vermeye razıyız. yüz milyar dolar verdik. Avrupa'nın yolladığı verdiği altı milyar dolar dışında. Sokaklarda çocuklarımız öldürülüyor. Gençlerimiz sokakta yürürken korku içinde yürüyorlar. O kadar istiyorlarsa alsınlar. Hiç kimseden izin almayacağız Türkiye'deki sığınmacıları geri yollamak için. Burası bizim ülkemiz kardeşim. Bedelini ödedik biz buranın. Ne pahasına olursa olsun canları cehenneme. Hiç kimse bize şunu yapacaksın, bunu yapacaksın diye bir şey dikte ettiremez. Ne Amerika Birleşik Devletleri, ne Rusya, ne Fransa, ne Almanya.
Peki Türkiye'nin dışişlerinde bu kadar bağımsız olduğunu düşünüyor musunuz?
Bu kimin yönettiğine bağlı Türkiye'yi. Eğer köle ruhlu adamlar, eğer şantaja boyun eğen adamlar yönetirlerse durumumuz böyle olur. Ama Atatürk çizgisinde yönetilirse hiç kimsenin bize söyleyecek bir lafı yok.
Söylenen bir laf var. Uluslararası hukuka göre gönderemeyiz. Uluslararası hukuka göre.
Yalan söylüyorlar.
Bunlar yalan mı?
Yalan tabii. Yok uluslararası hukukta böyle bir şey. O kadar çok yalan söyleniyor ki. Danimarka iltica hakkı verdiği Suriyelileri geri yolluyor. Biz buradaki kaçak Afgan'ı geri yollayamayacağız. Hangi uluslararası hukuk bunu söylüyor?
İngiltere Suriyelileri Ruanda'ya yollamak istediğinde AİHM'den döndü karar. Yollayamadı yani.
Hayır. İngiliz parlamentosu şimdi oturuyor, bir karar daha alıyor. AİHM'in o kararlarını geçersiz sayacak ve yine Ruanda'ya yollayacak.
Çok net çizgimiz budur diyorsunuz.
Bakın, biz Türkiye'nin egemenliğini ve Türk milletinin Anadolu üzerindeki hakimiyetini hiçbir mahkemeyle ve hiçbir başkentle paylaşmayız. Ülkemizde kimi barındırıp barındıramayacağımıza da biz karar veririz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ndeki sekiz tane hakim, siz burada on milyon sığınmacıya bakacaksınız kararı veremezler. Verirlerse on milyonu onların evlerine yollarız, evlerinde baksınlar.
Sürekli konuşulan, halk arasında da duyduğum bir şey. Türkiye bir iç savaşa mı sürükleniyor?
Evet, zaten bu sığınmacıların Türkiye'ye getirilmesinin nedeni bu.
Bu bir amaç mı yani?
Bu bir amaç.
Niçin?
Büyük Kürdistan'ı kurmak için. Irak'ta kurdular, Suriye'de kurdular. Sıra Türkiye ve İran iç savaşlarına geldi. Bunun için bizi birbirimize düşüremediler. Türk Kürt diye, Alevi Sünni diye, laik anti laik diye. on milyon iç savaştan geçmiş toplumlardan yaralı bilinçli insanı Türkiye'ye getirdiler. Bu ülkeye, bu ülkenin kültürüne, bu ülkenin geçmişine herhangi bir bağları olmayan ve bunları zamanı gelince karıştıracaklar, tahrik edecekler ve biz bu karışıklıkla mücadele etmeye çalışırken Suriye'nin ve Irak'ın kuzeyinden müdahale edecekler.
Tahrik oluyorlar şu anda da. Yani görüyoruz.
Evet, görüyoruz. Onun için ben gençliğe ve millete şu çağrıda bulunuyorum. iki bin yirmi üç son çıkış. Bu insanları geri yollayabilmemiz için.
Ya tekrar A K P kazanırsa?
Allah korusun.
Allah korusun, bence de Allah korusun. Zafer Partisi'nin realist hedefi ne? Yani bu seçimde şunu hedefliyoruz ve şunu başarabiliriz gibi bir hedefiniz var mı?
Var ama bu hedefi sürekli revize ediyoruz. Çünkü çok büyük bir hızla gelişiyoruz.
Şu an yüzde bir ila iki gibi gözüküyor. Doğru mudur yoksa bu manipülasyon mudur?
yüzde sekizin üzerindeyiz.
yüzde sekizin üzerinde. İddialı oldu. Beklemiyordum.
Vay. Bakın yani çok basit bir şey. Sosyal medyada on altı milyon Twitter kullanıcısı var ve bu on altı milyon Twitter kullanıcısı arasında Zafer Partisi'ni destekleyen sayısı beş milyon civarı. Bundan şeyleri çıkartın. Bot hesapları çıkartın.
Bot hesaplar falan da var aynen.
Ondan sonra vesaire onları çıkartın. Bu bile zaten Zafer Partisi'nin geldiği noktayı gösteriyor. Bir de sokağı biliyor. Bir de anketler yapılıyor. Biz de yaptırıyoruz anket. Biz nerede olduğumuzu biliyoruz. Ne kadar manipüle etmeye çalışırlarsa çalışsınlar işte. Araştırma yaptık, yüzde dört çıktı.
O çok geçmişten yok.
Herhangi bir partiyle ittifak planınız var mı?
Şu anda yok.
Konuşuluyor, Muharrem İnce konuşuluyor. Ama şu anlık herhangi bir şey yok.
Şu anda bizim öyle bir planımız yok şu anda.
NATO konusunu sormak istiyorum. Zafer Partisi'nin NATO'ya bakış açısı nedir?
Mevcut şartlarda Türkiye'nin NATO'dan çıkmasını doğru bulmuyoruz. Çünkü NATO'dan çıkarsak NATO Türkiye'ye saldırır.
Başka bir savaş çıkabilir diyorsun.
Evet, NATO Türkiye'ye saldırır ve Rum kesimini hemen NATO'ya alırlar. Onun için bugün NATO içinde kalmak Türkiye için bir güvenlik stratejisidir.
Evet. Peki son dönemdeki olaylardan sorayım. Finlandiya ve İsveç'in en son Erdoğan veto etmişti ama şimdi tekrardan bir
Biz karşıyız. Evet, Erdoğan'ın vetolarını biliriz.
evet değişen bir dil var.
Değişen vetodur.
Son olarak buradan Z kuşağına, Türk gençliğine sizden üç tane kitap önerisi almak istiyorum. Şunları okusunlar diye. Ne, burada kitaplar var ama neleri önerirsiniz?
Evet. Tabii biz Ey Türk Gençliği diyoruz. Onun için ilk önereceğim kitap hiç şüphesiz Nutuk olur.
Nutuk.
İstiklal Harbi tarihimizi net bir şekilde bilmeliler. İkincisi İlber Ortaylı'yı, hangi kitap olursa olsun ama özellikle İmparatorluğun en uzun yüzyılı,
İmparatorluğun en uzun yüzyılı. Tamam.
on dokuzuncu yüzyılı anlatır. Geri çekilmenin yüzyılıdır, ihanetin yüzyılıdır, çöküşün yüzyılıdır. Aslında onu okuyup Nutuk'u okuduklarında daha geniş bir perspektif kazanacaklardır. Bunun dışında mesela Devlet Ana'yı öneririm. Güzel bir romandı.
Devlet Ana, evet.
Bu yaz için bu yeter.
Efendim çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Tüm cevaplarınız için, röportajımızı kabul ettiğiniz için.
Rica ederim.
Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. O zaman kendinize iyi bakın. Sağlıcakla, hoşça kalın.